Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir klan savaşı yapacağız. Savaş kazanma serimiz maşallah diyelim çok güzel devam ediyor. Hemen bunu sizlerle bir paylaşmak istiyorum. Anka kuşu ve kahramanlar girdiği için klan kalesine basamadım. Şimdi basabildim. Evet, savaş kazanma serimiz yirmi bire ulaşmış durumda arkadaşlar. Bunu yirmi iki yapmak istiyoruz. İnşallah da başarılı olacağız. Klan savaşımıza geçelim. Bu arada klan savaşlarının devamı için like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. doksan yedi seksen yedilik bir durum söz konusu. Rakip de şu an eksik savaşta ama güzel yıldız almışlar. Furkan F B saldırıyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Bu arada birbirinden güzel üç yıldızlarımız var. Fakat o kadar fazla üç yıldız var ki bugün paylaşamayacağım. Kendi dört adet canlı sahalarımı yapacağım arkadaşlar. Rakip klanımıza bir bakalım. Şampiyon iki ligindeler. Lig olarak baktığımızda. Onların bir serisi var mı? üç serisi varmış. dört yapmak istiyorlar. Bakalım kime nasip olacak arkadaşlar. Şimdi işaretlerimi bıraktım. İki farklı kombinasyon kullanacağım. Şu an Burak hesabındayım. Bu B G sıfır altıdan atmış olduğum işaretti. Şuna bakalım. Evet, ana hesabımızda yapacağımız ilk sahaları rakibin otuz ikincisine olacak. Buraya bir Pekka Titan kombinasyonu yapacağız arkadaşlar. Buradaki amacımız ilk olarak şuradaki belediyeye yakın X A'nın oralarda Zeppelin'imizi indirip süper okçularımızla belediye binası, X A'yı, bomba kulesi, cehennem kulesi, zehir kulesi bunları alabilmeyi hedefliyorum. İnşallah başarılı olabilirim. Evet, şansımızı deneyelim. Saldırı butonuna basıyorum ve kombinasyonumu şöyle paylaşayım sizlerle. Her şeyimiz hazır. Goblin aldım içerisine Zeppelin'in, çünkü erken bir patlama vesaire olursa en azından boşlukta süper okçular direkt ölmesin istedim. Koruyucu özelliği olmadan yollayacağım. Şu şekilde balonlarımızı atalım dört adet, arkasına Zeppelin'imizi bırakalım. Yani zehir kulesi ne olur ne olmaz diye orayı da dondurdum arkadaşlar. Şurada indirmiş bulunduk. Hemen bir görünmezlik, bir adet öfke. Klonlarımı patlattım ve tekrar bir görünmezlik atıyorum. İstemiş olduğumu şu an başardım. Bakalım verim de aynı şekilde olacak mı? Bir görünmezlik daha atıyoruz. Belediye indi. Orada sıkıntımız yok. Şöyle bir görünmezlik daha atalım. Zehir kulesini alıyoruz. Tekli cehennem ve monolit de hedefimiz. Evet, şöyle bir görünmezlik daha attım. Monoliti alırsak çok tatlı olur beyler. Alamayacağız gibi duruyor. Alamayacağız gibi duruyor. İnşaatçı kulübesi çünkü çılgınlarca tamir ediyor. Şimdi şuradan o zaman kalan savaşımızı başlatalım. Buz golem gelsin. Bir Pekka daha. Koruyucumuz, titanlarımız özellikle ve kraliçemiz. En arkadan da şifacılarımız. Şimdi kaya saçarın olduğu bölüme kayan da olur, kaymayan da olur. Titanlarımız orayı eritti. Hemen direkt temizlikle başlamayacağım.
E, ordumun birazcık ilerlemesini istiyorum. Bu etaptan bir güdümlü yedik balonları harcadığımız için. O da normaldir. Okçu kulesi hedef aldı. Hemen bir duvar kırıcı attım. Şu diş etaptan bir bebek ejder takviyesi atıyorum. Bir adet büyücü takviyesi ve tekrar bir duvar kırıcı attım. Arkadan da bir kelle atalım. Barbar kralı orada takılmayalım değil mi? Kraliyet şampiyonumuzu şu an için bekletiyorum. Ordu güzel içeri doğru selamın aleyküm giriş sağladı. Birazdan bir kraliyet şampiyonu desteğinde atacağım ama erken bir ölüm de istemiyorum. Şimdi şu etapta bir koruyucu özelliğimizi basalım. Kartal topu da sıkıyor zaten bildiğiniz üzere. Kraliyetimizi de şu etaptan yavaştan salsak mı? Çok dengesiziz. Şurada bir duvar kırıcı attım. Bir duvar kırıcı daha atıyorum. Arka etaba ulaşabilmek için. Kraliyetimi biraz daha saklamayı planlıyorum ama bu sefer de süreden patlarız. Büyücü takviyesi. Şuradan bir duvar kırıcı daha attım. Kaya saçara doğru girmek istiyorum. Ama kraliyet şampiyonumun da en önden gitmesini istemiyorum. Gidecek gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar kırk altı saniye gibi bir süremiz var. Çok güzel savaştık eyvallah ama süreden birazcık lan kelleyi at. Kelleyi at. Heh, yetiştik. Bir monolitimiz var. Süreden problemdeyiz. Bütün ordu hayatta. Çok güzel ama e, süreden ne yapacağız? Şu an kraliyet arkaya geldi. Benim için güzel oldu. Bir adet monolit var. Haydi çocuklar biraz daha hızlanmamız lazım. Aksi takdirde üç yıldız alamayız. Şöyle bir kraliyet özelliğini bastım. Süreyi kurtarabilmek için. Sinsi goblinimizi salalım. Süreden yiyeceğiz gibi duruyor. Topu alacağız. O etabı temizleyeceğiz. Güzelim saldırı gitti be. Şu monolit inmedi. İnşaatçı kulübesine gitmedik. Orayı monoliti alırız. Orada sıkıntı yok. Kazıcı kraliyet tanklıyor ama arkada bir inşaatçı kulübesi kalmıştı. Bir depo kalmıştı. Bir şey de kalmamıştı. yüzde doksan yedi aldık arkadaşlar. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet, bu düzenimize bir tazı balon patlatalım dedim arkadaşlar ve tazı balon yapacağız. Şimdi e, cehennem kulelerinin bilerek tekli olmasına özen gösterdim ve üst taraftan e, zehir kulesinin oradan giriş yapacağım. Belediye binasını almayı planlıyorum. Şifa büyülü bir tazı balon kombinasyonu olacak. O zehir büyüsünden korkumdan ötürü ne olur ne olmaz dedim ve saldırıya geçiyorum arkadaşlar. Üst tarafa bir gelelim. Şimdi bu gelmiş olduğumuz noktada elimizden geldiğince sol tarafla atmaya çalışacağım. Şuradan üç balon attım ve Zeppelin'imi gönderdim. Zeppelin'i birazcık şurada indirdim arkadaşlar. Şifa büyüsünü kullanmamıza gerek kalmadı. Zehir büyüsü aktif hale gelmediği için. Ee, balonları atarız. Fark etmez. Ne olur ne olmaz yani, garanti olsun da bizim işimiz. Bir görünmezlik de attım. Son görünmezliği de atıp oradan o X yayını almak istiyorum ve X yayını da almayı başardım. Klan Kalesi'nde aldık. Ee, biraz daha güzel görünmezlik atsaymışım. Demek ki oradan monoliti de alıyormuşuz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Şimdi tazıyı üst tarafta keseceğiz kraliçemizle birlikte. Şuraya bir minyon atalım. O minyon saatlerce orada uğraşsın. Biz de zehir büyümüzü burada köpeciklere atalım. Şuradan bir sinsi, alttan bir bebek ejder. Daha sonrasında da şuradan beklerken bir buz golem atıyorum. Barbar kralımı piyasaya salıyorum. Barbar kralımı piyasaya saldıktan sonra kral ve kraliçe ile o etaba girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, burada bir şifa büyüsü kullanacağım. Ne yapalım? Eve mi götüreceğiz derken burada kullanmamız mantıklı olacak. Kraliyeti de saldım. Bir süper duvar kırıcı atıp acilinden tazı balona da başladım. Şimdi şuradan da bir destek atalım. Şu bölümü zorlayalım. Hemen bir e, şu bölümde bir dondurma atıyorum. Arkadan kelle avcılarını saldım. Şu bölümden balonlarımız devam ederken koruyucu birazcık hızlanman gerekiyor sanki. Şurayı bir dondurdum. Bir hız büyüsü attım. Koruyucumun da gelmesini bekliyorum. Şu etapta bir koruyucu özelliğini bastım. Alt taraftaki barbar krala giden de e, askerlerimiz oldu. Kraliyet ölmesin diye tekli cehennem kulesini hızlıca dondurdum. Minyonlarımız var. Kraliyetimizin özelliği var. Güzel gidiyoruz bu arada. Kraliçemizin de özelliği var. üç yıldızı sanki aldık gibime geliyor. Bakalım bir dakika gibi bir süremiz var. Almışız almışız. Şöyle hemen kraliyet özelliğinde bastık mı? Köyde savunma namına bir şey kalmadı. Minyonları da saldım arkadaşlar. Şuradan desteklerimi attım. Son minyonlar, kraliçe özelliğini bastım. üç yıldız vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir tazı balon yaptık. Gerçekten elimize emeğimize sağlık diyorum ve devam edelim. İki tane canlı saldırı yaptım arkadaşlar. Dedim ki iki üç tane de klandaki ekip arkadaşlarımın saldırılarından paylaşayım dedim. Bu doğrultuda birinciye atılan bir üç yıldız var. Cem tarafından bunu paylaşmak istedim açıkçası. Onun dışında iki tane de e, farklı kişilerin savaşını paylaşacağım. Şimdi ejder ejder binici tazılı bir kombinasyon görüyoruz. Cem ejderleri yolluyor, balonları bırakıyor, tazıyı tanklaması için gönderiyor. Arkadan ejder biniciler ve koruyucu bırakıldı. Tazı gördüğünüz gibi bütün hasarı emdi arkadaşlar. Şimdi bir Zeppelin gönderimi gerçekleştirdi. Birazdan da bir koruyucu özelliğine basacak. Koruyucu özelliği de geldi. Evet, bu etaptan kasırga çıkmaması Cem için avantajlı olmuş. Bakalım kasırga nereden çıkacak? Zeppelin güzel bir noktaya indi. Tam monolitin orada bir görünmezlik patlatılıyor. Klonlar öfke yapıştırıldı. Tam belediye binasının dibindeymiş. Yani aslında rakibin koyduğu yer güzel ama köye tersten saldırıldığı için Cem belediye binasının oradan kasırganın çıkmasına bence çok mutlu olmuştur. Evet, orduyu bayağı bir erimiş gördük arkadaşlar. Ama süper okçulardan muhteşem bir verim görüyoruz.
Ordunun bir kısmı sol tarafta, zaten sağ tarafta da bir iki ejder var. Şimdi Barbar Kral ve Kraliçe ile birlikte kraliyet sahaya sürüldü. Bakın zaten köyün ortası direkt deşildi. Sağdan soldan kahramanlarla ilerleyip köyü fullleyecek. Ve bir tane de dondurması mevcut. Bir tane de süper duvar kırıcısı mevcut bu arada. Arka taraftan depo için bir sinsi goblin desteği atmış olabilir. Barbar Kral sağ tarafta ilerlerken kelleyi gönderdi ama kelle ölüme gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi tek yedi zaten. Evet, Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Kraliçe peşinde, arkasında bir kraliyet şampiyonu görüyoruz. Kraliçe de ilerlerken evet şöyle bir iki x yapalım. Buradaki bölüm temizlendi. Duvar kırıcısını güzel kullandı bu arada. Süreden patlamamak için üst depoya bir duvar kırıcıdan sonra sinsi goblin attı arkadaşlar. Ve orası temizlendi. Şimdi bir kelle avcısı güzel geldi. Kraliçenin özelliği mevcut. Barbar Kral, kraliyet ve kraliçe bundan sonraki etabı hallediyor. Zaten kraliyette bir anka kuşu mevcutmuş. O yüzden hiç ama hiç zorlanmadı. Tebrikler. Şimdi ejder ejder binici kombinasyonunun son zamanlarda bayağı güçlü olduğunu görüyorum ve bununla da ilgili bir efsane lig videosu çekeceğim. Şimdi ikinci olarak Emrullah'ın savaşına geldik. Emrullah da benzer bir düzene saldırı yapmış. İki tane görünmezlik kulesi mevcut. Bakalım Emrullah yan taraftan saldırı yapmış. Ee, ve burada tazı kullanmamış Emrullah. Evet, iki kişi farklı farklı aynı ordular ama farklı taktikler görmüş olduğunuz gibi. Ordu ilerliyor abi. Zeppelin geldi, koruyucusu mevcut. Bir koruyucu özelliğini basıyor. Püskürtücü bir tane ittirdi. Bakalım püskürtücüyü dondurdu. Bir tık geç kalınca püskürtücüden bir tane yemiş ama gördüğünüz gibi problem olmamış diye tahmin ediyorum. Evet, Zeppelin indi. Klonlar geliyor. Öfke geliyor. Görünmezlik kulesi devreye giriyor. Ama oradan süper okçular monoliti alıyor abi. Belediyeyi de alırlar diye tahmin ediyorum. Cehennem kulesini de alırlar diye tahmin ediyorum. Bu arada ordu baya güzel toplandı. Etkisi baya fazla. Sol tarafta gördüğünüz gibi. Evet, süper okçular belediye binasını an itibariyle temizliyor. Ve şu an tazı nereye gitsem derken süper okçuları görüp süper okçulara gidiyor. Evet, ordu sol tarafta kahramanları henüz yollamadı. Sağ tarafa da bir okçu atmıştı. Orduyu desteklemek için yakın taraftan Barbar Kral ve Kraliçe desteği attı. Şimdi burada tazı direkt kral ve kraliçeye doğru ilerliyor. Elinde bir tane kelle avcısı var. Oğlum yani bu köyü kahramanlarla ve kalan ejderlerle fullemek de helal olsun ya. Gerçekten yani bayağı kalan şey var. Ben bu savaşı şöyle canlı izlesem üç gelmez derim. Kahramanları kelle avcısıyla eritti. Titan bu arada tazının patlamasını ve engellenmesini güzel yönetti. Sinsi goblinlerle dış taraftan destek atılıyor ki kraliçe Kaya Saçar'a doğru ilerlesin. Evet, kraliyet şampiyonu ve kraliçenin özelliği mevcut ve ejderler öldü, yandı, bitti, kül oldu.
Kraliçe bomba kulesini temizliyor. Kraliyet de artık yavaştan ölmek üzere. Özelliği basıldı. Anka kuşu olması güzel. Bu arada ejder ejder binici de kraliyete anka kuşunun yakıştığını belirtebiliriz. Çünkü iki kişi de aynı taktikte saldırmış. Ben mesela tazı balonda ve Pekka Titan'da anka kuşunu barbar krala bağlıyorum. Benim taktik o şekilde. Kraliyet sağ tarafta öldü. Anka kuşu bakalım o bölümü alabilecek mi? Dış taraftan Titan, Morsu ve bir ejder geliyor. Kraliçe merkez tarafa girmeye çalışırken özelliğinin olması büyük avantaj. Özellik basıldı. Görünmezlik kulesi devreye girdi. Klan kalesini alacak. Görünmezlik kulesini alacak ve çoklu cehennem kulesinde canı azmış. Onu da aldı bitirdi. Tebrik ederiz Emrullah'ı da. Şimdi son bir savaş daha göstereceğim. Bu da binici madenci saldırısı olacak. Diğer savaşlara baktım çünkü e, ejder binici kombinasyonu vardı. Pekka Titan da vardı. Hani Pekka Titan'ı da ben yaptığım için bunu da dedim ejder ejder binici paylaşayım. Bir biniciyle klan kalesini dışarı çıkartıp sağ taraftaki okçuyla birlikte buz golemleri sağa çekiyor. Üst taraftan bir binici desteği geldi. Balonlarla da dış taraftaki savunmaları temizleyip sinsi goblinlerle de dış etabı temizledi. Kraliçe yürüyüşü an itibariyle başladı ve üst taraftan da bir alev atıcı gönderdi. Şifacılar devreye giriyor. Alev atıcı üst tarafı temizlerken kraliçe de alt tarafı temizliyor. Evet, kraliçeye bir öfke büyüsü geldi. Buz golemlerini orada kraliçe tek tek temizleyecektir. Buz golemlerini birazcık oyalayacak ama büyük ihtimal oradan belediyeye kadar ilerleyecek diye tahmin ediyorum. Alev atıcı da üstü temizledi. Bir süper duvar kırıcı. Kraliçe ilerlemeye çalışıyor ama buz golemler izin vermiyor arkadaşlar. Şimdi artık bitti. Evet, kraliçeye bir öfke daha gelir. Bir tane dondurma tekliğe gelir diye düşünüyorum. Evet, alev atıcı da üst tarafta. Şimdi bir görünmezlik attı. Dondurma yerine kraliçe görünmez oluyor. X yayını temizledi. Hemen bir güdümlü testi ve tekli cehennem kulesi de indi. Rakip Barbar Kral'la karşı karşıya. Bir kelle avcısı geliyor abi. Evet, Barbar Kral temizlenirken bir yandan da binici madencileri kontrol ediyorum. Barbar Kral'ı yolladı. üç etabı da aynı şekilde komutan Yusuf e, kontrol ediyor. Binici madenciler de şu bölümden gönderildi. Sol tarafı Barbar Kral temizliyor. Belediye binasını orada görünmezlik kulesi devreye girmesin diye dondurdu abi. Çok çok ince detaylar var. Bu savaşta çok ince detaylar var. Belediye indi çok şükür. Evet, binici madenci alt etaptan geliyor. Kraliyet sollu gidiyor. Ee, koruyucu indirildi. Bakalım koruyucu özelliği basıldı. Kraliçe monolite birazcık ölecek gibi gözüküyor. Bir şifa büyüsü geldi ama monolit affetmedi abi. Alev atıcı üst tarafı temizlerken Barbar Kral sol tarafta. Merkezde de binici madenciler yönetiyor. Kraliyet şampiyonu ile birlikte tekli cehennem kraliyete odaklanmış. Özellik basıldı. Kraliyet de öldü.
Oo, kraliyet de gitti ama yapacağı temizliği de yaptı. Savaşımızın artık son etaplarına gelirken alev atıcının içerisinden biniciler çıkıyor ve bundan sonraki köyün temizliğini yapıyor. Yusuf'u tebrik ediyorum. Gerçekten savaşı çok güzel yönetmiş. Aynı anda bütün alanlara yetişmek her baba yiğidin harcı değildir. Bilirsiniz arkadaşlar. Köydeki son top da indirildikten sonra altın deposu da temizleniyor ve üç yıldıza ulaşılıyor. Tebrik ederiz. Evet, bu savaşla birlikte yavaştan videomuzun sonuna geldik. Biz doksan sekiz, rakip seksen yedi savaşları var. Bizim de savaşımız var. Bakalım kim yenecek? Rakip birazcık yaklaştı. İnşallah kazanıp serimizi devam ettiririz. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.